Evet, bu da oldu. Çok güzel. Kirazlar oldu. Burası.
Çok teşekkür ederim Ahmet Başkanım.
Evet, genç kızlarımızı kirazla süslüyoruz. Birazdan yersin. Seviyorsun kiraz, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Çok yakıştı sana. Ben teşekkür ederim.
Süleyman Yüksel var. Ala Tarım Ziraat
Sevinçten şu an uçuyorum, mutluyum. Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu Başkanıma çok teşekkürler ediyoruz böyle bir organizasyon sağladığı için. Bu organizasyonların devam etmesini istiyoruz. Kendine çok teşekkür ediyoruz. Bir yıl baktık budama, düzgün işçilik, bir yılın sonunda hasat aldık.
Bugün Kiraz Festivalimizin 3. günündeyiz. İkinci günü kiraz yeme yarışması yapmıştık. Bugün gündemimizde en güzel kirazımızı seçeceğiz. Jüri üyelerimiz bunların şekline, sap yapısına, tadına ve büyüklüğüne göre kriterleri var. O kriterlere göre puanlama yapıp en güzel kirazımızı seçeceğiz. Derbent bölgemiz 450 rakımlı bir bölgemiz. 600 rakıma kadar da çıkan bölgeler var bu bölgede. Kiraz için ideal mikroklima burada bulunuyor. Bu yüzden gördüğünüz gibi ihracatlık kirazlarımız bu bölgede yetişiyor ve birçok ihracat firması da bu bölgeden kirazları temin ederek, gümrükleyerek yurt dışına ihracatlarını yapıyorlar. Yetiştiren arkadaşlarımızın ellerine sağlık, emeklerine sağlık. İnşallah emeklerinin karşılığını aldığı bir yıl onlara diliyorum. Bugün şimdiden tüm katılımcıları tebrik ediyorum. Çünkü bu yarışmanın kaybedeni olmayacak. Hepsi bizim gözümüzde ayrı ayrı kriterlerde birinci kirazlar bu bölgeye gelmiş. Şevket Tıknaz arkadaşımız 168 puanla. Kendisi burada mı? Alkışlayalım. Burhan Korkmaz arkadaşımızın kasası ikinci oldu. Kendisini tebrik ediyoruz.
178 puan alan 35 nolu kasamız oldu. Mustafa Kavcı arkadaşımız bu yılın en güzel kiraz ödülünü almaya hak kazandı. Kendisini de tebrik ediyoruz. Evet. 30'un üzerinde değil mi kalibre olarak 30 32 32 ve üstü kirazlarımız.
32 üstü.